Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda sizlerle 7. sınıf sosyal bilgiler dersi 1. dönem 2. yazılı sorularını çözeceğiz. A grubuyla başlayalım. Aşağıdaki tablodaki bilgilerin doğru olanlarına D, yanlış olanlarına Y yazınız. Evet, bakıyoruz. Kapıkulu Ocağı yani Yeniçeri Ocağı 2. Mehmet döneminde, Fatih döneminde kurulmuştur. Evet, bu yanlış bir bilgi arkadaşlar. Neden? Çünkü Yeniçeri Ocağı'nı kim kurmuştu? 1. Murat kurmuştu. Bursa Orhan Bey döneminde alınarak başkent yapılmıştır. Evet, bu doğru bir bilgi. Bursa'yı Osman Bey kuşatmış ancak o ölünce kuşatmayı oğlu Orhan Bey sürdürmüştü. Burayı fethederek başkent yapmıştı. Osmanlı Devleti'nde toplum soylular, şehzadeler ve köylüler olmak üzere 3 kısımdan oluşmaktadır. Evet, bu da kesinlikle yanlış bir bilgi. Çünkü Osmanlı'da böyle sınıflar arası ayrım yok. Yönetenler ve yönetilenler şeklinde halk, devlet ikiye ayırıyor. Şeyhülislam divanda alınan kararların dine uygun olup olmadığını denetlerdi. Evet, bu da doğru bir ifade. Allah'ın dinini her tarafa ulaştırmak için yapılan faaliyetlere istimalet denir. Yanlış bir bilgi. İstimalat hoşgörü politikasıydı. Burada da bahsedilen nedir? Gaza ve cihat anlayışıdır. Evet, geçiyoruz B grubumuza. Aşağıdaki cümlelerdeki boşlukları tabloda verilen kelimeleri kullanarak doldurunuz. Bakalım 1. Osmanlı'da Avrupa'nın ilk kez örnek alındığı dönem hangi dönemde arkadaşlar? Evet, Lale Devri'ydi. Buraya 1 diyelim. Gerileme devrinin başıydı Lale Devri ve ilk kez Avrupa örnek alınmaya başlanmıştı. Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda kalıcı olabilmek için uyguladığı sistem hangi politikaydı? Evet, iskan politikasıydı. Gidiyoruz. Yerleştirme politikası da deniyordu. 3'e bakalım. 16. yüzyılda Avrupa ülkelerinde Hristiyanlığın Katolik mezhebinde meydana gelen dini düzenlemelere ne demiştik arkadaşlar? Reform demiştik. İpek ve baharat yollarının önemini kaybetmesine sebep olan gelişme neydi? Bu Osmanlı'yı oldukça olumsuz etkilemişti. Özellikle Osmanlı ekonomisi olumsuz etkilenmişti. Coğrafi keşiflerdi cevabımız. 5. Nokta nokta deniz zaferi ile Akdeniz'in kontrolü tamamen Osmanlı Devleti'nin eline geçmiştir. Evet, Preveze Deniz Zaferi Kanuni döneminde görmüştük. Preveze ile Akdeniz Türk Gölü haline gelmişti. 6. Padişahı ve merkezi koruyan birlikler. Evet, bunlara ne diyorduk arkadaşlar biz? Bu birliklere Kapıkulu askerleri diyorduk. 6 oldu Kapıkulu askerleri.
7. Nokta nokta düşünce kilisenin özgür düşünce ortamının önüne geçip tek doğrunun İncil'deki bilgiler olduğunu savunan bir düşünce tarzıdır. Evet, neydi arkadaşlar bu da? Skolastik düşünceydi. Dogmatik düşünce de deniyordu. Kilise ne derse doğrudur. Soru soramazsınız, araştıramazsınız. Böyle bir düşünce yapısıydı. Orta Çağ Avrupa'sında görmüştük. 8'e bakalım. Nokta nokta ile birlikte kol gücünden makine gücüne geçildi ve seri üretime başlandı. Evet, Avrupa tarihinde görmüştük, Yeni Çağ Avrupa tarihinde. Neydi arkadaşlar bu olay? Sanayi devrimiydi. Hatırlarsanız sanayi devriminden de Osmanlı olumsuz etkilenmişti. Neden? Çünkü Osmanlı fabrikalaşamamış, sanayileşememiş ve ekonomisi tamamen dışa bağımlı hale gelmişti. 9. Donanma komutanına ne ad verilir? Evet, donanma komutanı neydi? Denizlerden sorumlu olan, divanda da katılan, divan üyesi de olan aynı zamanda kimdi? Kaptanı Derya idi. 9. Ona bakalım. 11 yıl padişahsız geçen ve taht kavgalarının yaşandığı bir dönem. Evet, bu döneme biz Ankara Savaşı ile girmiştik. Yıldırım Bayezid'le Timur arasında yapılmıştı Ankara Savaşı. Osmanlı kaybetmiş, Yıldırım Bayezid esir düşmüştü ve Osmanlı'da tam 11 yılı sürecek taht kavgaları yaşanmıştı. Neydi arkadaşlar bu devre verilen isim? Fetret devriydi. Fetret devri de 11 oldu. Şimdi bakalım C'ye. Aşağıdaki tabloda karışık verilen olaylar ile numaraları eşleştiriniz. Türkiye'de nüfus sayımını yapan kurum. Nedir arkadaşlar? Nüfus sayımını yapan kurum TÜİK'tir. Ülkemizde nüfusun en kalabalık olduğu bölge tabii ki İstanbul'dan dolayı Marmara bölgesidir. Osmanlı Devleti'nde ilk nüfus sayımını yapan kişi Padişah II. Mahmut'tur. Yetişmiş kalifiye insanların yurt dışına yaptıkları göçe ne diyoruz? Beyin göçü diyoruz. Bir ülkeden başka bir ülkeye yapılan göçe ise dış göç diyoruz. Şimdi arkadaşlar geliyoruz çoktan seçmeli sorularımıza. Evet, bir ile başlayalım. Buna göre ülkemizde aşağıdaki yerlerden hangisinde bu sorunlar daha az yaşanır? Okuyalım paragrafımızı. Nüfus artışının hızlı olduğu yerlerde işsizlik, gecekondulaşma, altyapı hizmetlerinin yetersizliği, tarım ve yeşil alanların betonlaşması ve çevre kirliliği gibi sorunlar yaşanmaktadır. Nerede daha az yaşanır? Şimdi şöyle düşüneceğiz bu soruyu. Nerede nüfus az? Ege kıyıları, Marmara kıyıları, Akdeniz kıyıları nüfusumuzun yoğun olduğu yerler. Anadolu'nun doğusunun dağlık kesimleri ise nüfusumuzun çok az olduğu, seyrek olduğu yerlerdir.
O halde burada bu tarz problemler olmaz. Cevabımız D şıkkı. Soru 2. Üniversiteleriyle tanınan bir şehir için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Barınma imkanlarından yoksundur. Şimdi bu yanlış olur değil mi? Eğer üniversiteler çoksa barınma imkanları da olmak zorunda. Çok sayıda öğrencisi olan bir şehirdir. Doğru. Çok üniversite varsa çok öğrenci vardır. Haliyle eğitim oranı yüksektir. Kültürel faaliyetlerde yine üniversite sayısından dolayı yaygındır. Cevabımız A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde nüfusun dağılışını etkileyen faktörler arasında yer almaz? Bakalım A. Endüstri kuruluşlarının dağılışı. Evet, bu nüfusu etkiler değil mi? Endüstri ne demek? Sanayileşme, fabrikalaşma demek. Fabrikaların çok olduğu bir bölgede nüfus da fazla olur. Yeryüzü şekilleri nüfus dağılımında etkilidir. Deminki soruda gördük. Dağlık bir bölgede nüfus azdı. İş imkanları da mutlaka nüfusu etkiler. Meridyen farkının ise arkadaşlar nüfusun dağılımıyla bir alakası yoktur. Cevabımız D seçeneğidir. Dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi iç göçün, ülke içindeki göçün sonuçları arasında yer almaz? Ülke nüfusu artar. A şıkkı, ülke nüfusu artar. Şimdi ülke içinde bir şehirden başka bir şehire göç olduğu için iç göç, genel nüfus artmaz. A'ya ulaşamayız. Çevre sorunları ortaya çıkar. Bunu işte İstanbul'da bariz örneğini görüyoruz. Çok nüfus olunca haliyle çevre sorunları da artıyor. Çarpık kentleşme meydana geliyor ve belli bir yerde yine İstanbul'da gördüğümüz gibi aşırı yoğunlaşma olabiliyor. Ne oldu cevabımız? A şıkkı oldu. 5. Fatih döneminde Amasra, Sinop, Trabzon ve Kırım alınarak Osmanlı topraklarına katılmıştır. Yukarıdaki yerlerin fethedilmesinin ortak nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. İstanbul'u koruma altına almak. Şimdi Karadeniz'deki iller, dolayısıyla direkt İstanbul'la alakalı olmaz. Karadeniz ticaretini kontrol altına almak. Evet, bu olabilir. Çünkü Amasra, Sinop, Trabzon, Kırım bunlar arkadaşlar hep liman şehirleridir. Haliyle ticaretin yoğun yapıldığı yerlerdir. Ve Karadeniz etrafındaki iller, o halde B mantıklı, ulaşabilirim. Haçlıların desteğini almayla alakası yok. Haçlılar yaşamıyor burada çünkü. İmar faaliyetlerine önem vermekte olabilir ama A daha kuvvetli, D zayıf. Bir de hani önemli olan bu şehirlerin ticarette ön planda olması, imarda değil. O halde ne oldu cevabımız? A şıkkı oldu.
Geliyorum 6. Soruma. Bir ülke nüfusu içinde aşağıdaki sektör veya sektörlerin hangisinde çalışanların oranı yüksek ise o ülke gelişmemiş olarak kabul edilir. Hangi sektörler var? Soruda tarım var, sanayi var, hizmet sektörü var. Bakıyorum arkadaşlar, tarım sektöründe nüfus fazla ise, çalışan fazla ise o ülke bir tarım ülkesidir. Yani sanayileşememiştir. O halde gelişmiş bir ülke kabul edemeyiz. Bir olur arkadaşlar, 1'e ulaşırız. Sanayi sektöründe çalışan fazla ise o ülke gelişmiş bir ülkedir. Hizmet sektöründeki yine çalışan fazla ise o ülke gelişmiş bir ülkedir. Şimdi sorumuz ne demişti? Çalışanların hangisinde çalışanların oranı yüksekse gelişmemiş olarak kabul edilir. Ne oldu? Tarım sektörü oldu. Yani A şıkkı yalnız 1. 7. Kırsal alanlardan şehirlere yapılan göçler sonucunda şehirlerde bazı sorunlar ortaya çıkmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu sorunlardan değildir? Okur yazar oranının artması. Bu bir sorun olamaz değil mi hiçbir zaman? Bu güzel bir gelişmedir. Okuma yazma oranının artması eğitimin kalitesini gösterir. O halde A olmaz. İşsiz sayısının artması. Evet, köyden kente göç arttıkça işsizlik ortaya çıkabilir. Gecekondu sayısı artar. Altyapı hizmetleri de nüfus yoğunluğundan dolayı yetersiz kalabilir. Cevabımız ne olur? A şıkkı olur. 8. sorumuz. Osmanlıların fethettikleri şehirlerde farklı dinlere ait mimari eserlerin varlığını devam ettirmesi aşağıdakilerden hangisine kanıt olarak gösterilebilir? A. Diğer inançlara hoşgörü ile yaklaştıklarına. Evet, A'ya ulaşırız arkadaşlar. Neden? Çünkü farklı dinlere ait mimari eser derken işte kilise kastediliyor, sinagog kastediliyor ve Osmanlı bunları hiçbir zaman yakıp yıkmıyor. Onların devam etmesine izin veriyor. O halde A'ya ulaşırız. Mimari eserlere önem verdiklerine de normalde düşünebilirdik ama farklı dinler dendiği için soruda din vurgulandığı için A daha kuvvetlidir. Farklı dinleri tanımak istedikleriyle alakası yok zaten. Kendi kültürel değerlerini kabul ettirmek istedikleriyle de alakası yok. Çünkü farklı kültürlere burada hoşgörü ile yaklaşılıyor. Cevabımız ne oldu? A seçeneği oldu. Evet, son iki sorumuz arkadaşlar. 9'u okuyorum. Aşağıdakilerden hangisi etkili bir iletişim için yapılması gerekenlerden biri değildir?
A'ya bakalım. Konuşurken jest ve mimiklerimizi kullanmak etkili bir iletişim için gereklidir. Karşı tarafa derdimizi daha rahat anlatırız. B. Karşımızdaki insan konuşurken sözünü kesmeden dinlemek. Evet, bu da iletişimde önemli bir kural. Konuşmamızdaki ses tonumuzun etkili olması. Evet, ses tonumuz mesela tek düze olursa, işte vurgular yapmazsak karşı taraf bizi çok iyi dinlemeyebilir, motive olamayabilir konuşmaya. Bu da bir problem. Konuşurken karşımızdaki insanlara sürekli iltifatlar etmek. Evet, bu yanlış. Konuşurken sürekli iltifat etmek zorunda değiliz. Böyle bir zorunluluğumuz yok. Kaldı ki bu karşı taraf adına da çok sağlıklı olmaz. Cevabımız D şıkkı olur. Ve son sorumuz arkadaşlar, 10. sorumuz, aşağıdaki olayların hangisi ile Osmanlılar Rumeli'ye ilk kez geçmişlerdir? Germiyanoğulları Beyliği'nin alınmasıyla. Germiyanoğulları Beyliği neredeydi? Kütahya'daydı. Rumeli ile alakası yok. Bursa'nın alınması, Bursa'da Batı Anadolu'da bir şehir. Rumeli, Balkanlar olmaz. Çimpe Kalesi'nin alınması, Edirne'nin alınması. Şimdi Edirne'de Balkanlarda, Rumeli'de ama biz önce nereye alacağız? Orhan Bey döneminde Çimpe Kalesi'ni alacağız. Orhan Bey Bizans'taki taht kavgalarına karışacak. İmparator tahta çıkarken ona yardım edecek ve yardımları karşılığında da kendisine neresi verilecek? Çimpe Kalesi verilecek. Ve biz bu kaleyi Rumeli fetihlerinde üs olarak, merkez olarak kullanacağız. Yani cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar, sorularımızı çözdük. Sınav için hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.